Günaydın arkadaşlar. Ee, çok güzel bir arkadaşımla, hocamla e, kahvaltı yapıyorduk. Ve istişarelerimizde e, bir konu üzerine konuşurken aklıma başka bir hocamın anlattığı çok güzel hikaye geldi. Şöyle ki bir iş üzerine konuşurken özellikle motivasyon, tam ayağa kalkacaksın, atalet halindesin, yapmaya karar veriyorsun ve hemen koşa koşa arkadaşlarınla paylaşıyorsun. O kadar çok negatif, ay işte şu pahalı, bu pahalı, yok ya olmaz, o kadar çok negatif şeyler söylüyorlar ki size. Zaten e, o an ayağa kalkacaksınız da kalkmanızın imkanı olmuyor. Bir eğitimde hocam bir hikaye anlatmıştı. Ben bunu çok severim ve çok kullanırım. Direkt o aklıma geldi. Sizlerle de paylaşmak istedim. Kurbağaların hepsini topluyorlar. Bir çadırın içine atıyorlar, çukurun içine. Ve e, kurbağalar tabii bir süre sonra diyorlar ki bunlar bizi öldürecek herhalde. Bir süre sonra ayağa kalkmaya başlıyorlar ve tırmanmaya başlıyorlar kuyuyu. Tırmandıkça düşüyorlar. Tırmandıkça yarı yola gelen düşüyor, işte öbürü düşüyor falan. Bir bakıyorlar bir tanesi aşağı geçiyor. Aşağıdaki cadı kurbağa diyor ki, ha pardon, biri orada sürekli diyor ki boşuna uğraşmayın, çıkamazsınız, işte kim çıktı ki bugüne kadar, işte boşuna tırmanıyorsunuz. Hepsi de patır patır dökülüyor. Biri çıkıyor. Bu sefer aşağıdaki cadı kurbağa diyor ki hepinizi düşürdüm diyor. Ona ne oldu da çıktı? Arkadaşlar diyor ki o sağırdı, seni duymadı. <laughs> O yüzden arkadaşlar bir şey yapmaya karar verdiğinizde lütfen sağır kurbağa olun gerçekten. Yoksa e, bütün enerjinizi keserler, hiçbir şey yapamazsınız. Öpüyorum, Allah'a emanet olun.
<laughs> Çok tatlısın.